Fonksiyonel egzersiz yapmak için kullandığımız ekipmanlar kendi vücut ağırlığımızla da yapabiliriz. Ama bir süre sonra hem kuvvetimizi artırmak için hem de hareketlere çeşitlilik katmak için ekipman kullanabiliriz. Bunun için core bag kullanabiliriz. Core bag'i tüm hareketlerde kullanabilirsiniz. Squat yapmak için, biceps, triceps, tüm vücudu çalıştırmak için kullanabiliriz. Bunlar 5, 10, 15, 20 şeklinde daha da artırarak kendiniz yaptırabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Örneğin Bulgarian bag var. Yine vücudun merkez bölgesine daha fazla yük verebilmek için kullanabilirsiniz. Sağlık toplarını kullanabiliriz. Yine birden başlayıp 10, 15, 20 kilolara kadar bunların süngerli olan versiyonları da var. Onları da kullanabiliriz. Yukarı fırlatmalarda, yere doğru sektirmelerde, karın egzersizlerinde veya üzerine şınav yaparken çapraz şınavlarda denge kullanmak için de kullanabiliriz. Yine dengede en çok kullandığımız egzersiz BOSU. Hem diz rahatsızlığı olanların biraz daha kuvvetlendirme sürecinde hem bağlarının daha iyi kuvvetlenebilmesi için hem de dengeyi sağlayabilmesi için BOSU'yu kullanabiliriz. BOSU'yu hem bu açıda kullanabiliriz hem de BOSU'yu ters çevirerek üzerine çıkarak biraz daha balans, denge sağlayabiliriz. Tüm bacak egzersizlerinde, üzerinde yapacağımız tüm üst grup egzersizlerinde bile yine alt üst ekstremiteyi yani sabitleyebilmek için, merkezi aktif edebilmek için, dengeyi kullanabilmek için BOSU'yu kullanabiliriz. Kettlebell'ler, giryalar, bunları kullanabiliriz. Bunları dumbbell gibi kullanabiliriz. Dumbbell'dan daha kullanışlıdır. Merkez nokta, orta noktadan yukarı doğru tüm egzersizlerde rahatça bunu kullanabiliyoruz her açıda. Savurma egzersizlerinde, el değiştirmelerde kettlebell'leri çok rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Yine VPR'lar var. Bunları kullanabiliriz. Hem kauçuktur, çok fazla sert değildir. Üzerinize geldiğinde fazla bir darbe almazsınız ama tüm açılarda yine yukarı doğru preslerde, işte savurmalarda, rotasyon hareketlerinde hepsini aynı noktada tüm ağırlıkları yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Tabii ki bir mat bulunması gerekiyor. Yerde yaptığımız egzersizler için meti kullanıyoruz ama metimiz yok diyelim. Onun yerine herhangi bir yumuşak bir şey serebiliriz. Yumuşak derken çok kalın değil tabii, ince kalınlıkta. Bunu kullanabiliriz ve bu şekilde egzersizlerimizi yapabiliriz.